Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu cevşen modelini göstereceğim. Bu iki parçadan oluşuyor. Sonra birbirine yine e, kalan iple birleştiriyoruz. Bir nevi dikme işi, dikim işi yapıyoruz. Ben öncelikle bu tarafını yaptım. E, şimdi birebir aynısını diğer tarafta birlikte yapacağız. E, bunun özelliği altı tane etrafında bir tane ortada olacak şekilde çiçek ortası gibi düşünün. yedi tane e, çiçek ortası olacak. Bunların içerisinde hepsinde altışar tane boncuk olması gerekiyor. Hesabımız ona göre olacak. İlk önce ipimize ip yerine pardon misina kullandık bu sefer. Daha e, sıkı durması için. Bileklikte ip kullanıyoruz ama bu e, cevşen modelinde direkt misina kullanıyoruz. Ben yirmi beş milim olandan kullandım. Daha inceleri de var ama e, onlar birazcık e, böyle e, daha çok hareket ediyor. Böyle tok durmuyor. E, ne kadar misina kalın olursa o kadar iyi. Yani iğnenizi geçirebileceğiniz kalınlıkta olması sizin için yeterli. Şimdi yine her zaman olduğu gibi pay bırakıyoruz, dört parmak. Bu bizim bir de yönümüzü belirleyecek. Bunda yön çok önemli. Şimdi ilk etapta altı tane kum boncuk alıyoruz. Bilekliğin başlangıcıyla aynı, e, cevşen bileklikle başlangıçlar aynı, sadece gidiş yönlerinde farklılık var. Şimdi ucuna getiriyoruz altı taneyi. altı tane olması önemli çünkü yoksa model değişiyor. İlk etapta bu şekilde düğüm yapıyoruz. Bu her şeyde düğümle başlıyoruz zaten. Şimdi altı tane kum boncuğumuzu koyduk, bağladık. Şimdi bir tane daha yukarıya çıkıyorum. Bu şekilde başlangıç. Böyle misneyi parmağımıza gergin tutuyoruz. İlk etapta üç tane alıyoruz. Bir kristal, bir kum, bir kristal, bir kum, bir kristal alıyoruz. Şimdi şöyle göstereyim tekrardan. Hem bu ipin geçmiş olduğu misinanın hem de diğerinden. İkisinden birlikte geçiriyoruz. Burası biraz şimdi zor olacak.
Şöyle bakın, ip misina ortada kalıyor. Düğüme denk gelince birazcık zor oluyor. İlk etapta yaptık. Şimdi yine ipimizi, yani misinamızı gergin tutuyoruz. Bir tane kristal, bir kum, bir kristal, bir kum. Böyle indirelim. Şimdi burada yapacağımız işlem, önce kristalden geçiyoruz. Daha sonrasında ipin geçtiği, yani yine iki kumun arasında olacak misina. Buradan geçiyoruz. Bu ilkinde değil ama ikincisinde misinamızı biraz fazla tutuyoruz. Hani dikim olacak diye. Bakın üçgenlerimiz oluşmaya başlıyor. Yine aynı şekilde bir kum, bir kristal, bir kum şeklinde ama önce kristalden başlıyoruz. Şimdi yine kristalden geçiyoruz. İkisinden geçip böyle. Bakın şimdi son noktaya geldik. Şimdi buradan şöyle yukarıya, şöyle kristalden yukarı çıkıyorum. Şimdi sondakini üçe tamamlayacağız. Bu diğerlerinde olduğu gibi. İki boncuğumuz var. Şimdi burada bir kum alıyorum. Bir kristal alıp bir kum alıyorum. Sonlarda hep bu şekilde oluyor. Şimdi buradaki geçiş yönümüz biraz farklı. Önce kristalden geçiyorum. Sonra şu hemen ikisinin arasındaki kumdan geçiyorum. Sonra şu kristalden tekrar yukarıya doğru çıkıyorum. Gördüğünüz gibi ilk aşamamız tamam. Şimdi burada yine aynı, şöyle bakın. Şöyle durduğumda çeviriyorum. Bana doğru olandan yukarıya doğru çıkıyorum.
Şu ipi kesmiyoruz. Arkadakini, başlangıç payımızı, o bize yönümüzü belli ediyor. O her zaman elimizin tarafında olacak. Yani bize hiç bakmayacak o. Şimdi buradaki boncukları altıya tamamlamamız için e, buradan ben dört tane kum boncuk alıyorum. dört tane kum boncuk alıyorum ve ipin çıktığı yönün tersinden şöyle giriş yapıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir tane oluştu. Papatya noktası ortası. Bir kristal alıyorum. Bir kum boncuk alıyorum. Bir kristal alıp bir kum boncuk alıyorum. Şimdi yine aynı devam ediyoruz. Önce kristalden geçiyorum. Şimdi burada hemen geçtikten sonra bir tane ile yukarıya çıkıyoruz. Bu bütün hepsinde bu altı taneyi birleştirirken mutlaka bir taneden yukarı çıkacağız. Böyle ipi gergin tutalım. Bir kristal alıyorum. Bir kum alıyorum. Bir kristal, yine bir kum. Yani şu şekilde oluyor iğnemizde. Şimdi buradan geçişimizde bakın, önce kristalden, sonra hemen yanındaki kumdan ve bir sonraki kumdan geçiyorum. Yani ipin bir önceki ve bir sonraki kumundan geçiyorum. Şimdi tekrar bir kristal alıyorum, bir kum alıyorum, bir kristal, bir kum. Şimdi tekrardan kristalden geçiyorum. Bakın ikisinin arasından misine ortada böyle geçiş yapıyorum. Bu şekilde bunu tamamlıyoruz. Şimdi buraya bir tane daha yapacağım. Bir kristal, bir kum, bir kristal, bir kum. Aslında sayılar hep aynı. Gidiş yönleri de aynı. Bakın.
Bakın şimdi birleştiği için hemen yanındaki kristalden yukarı çıkıyorum. Buradaysa bu birleştirme noktasında hep aynı. Önce bir kum, bir kristal ve bir kum alıyoruz. Aralarda çift, burada tek. Şimdi önce kristalden geçiyorum. Ortadaki kum boncuktan geçiyorum. Şimdi bu aradaki kristalden de geçiyorum. Şimdi hemen bu, bu sardığımdan yandan bana bakacak yönde yukarıya çıkıyorum. Şimdi burada üç tane var. Yine altıya tamamlayacağız. O yüzden üç tane almam yeterli oluyor. Şimdi ipin, yani misinanın çıktığı ters yönden bir, misinayla zor olduğu için tek tek geçiş yapıyorum. Bakın şimdi buraya oluştu. Hemen bir taneden yukarı çıkıyorum. Şimdi bir kristal, bir kum, bir kristal, yine bir kum alıyorum. Burada bir tane kristalden geçiyorum. Bir kum, bir kum daha, orta iki kum arasından misina geçmiş olması gerekiyor. O önemli. Şimdi tekrardan yaparken elimize sıkıştırmayı unutmayalım. Yine aynı şekilde alıyorum. Bu şekilde. Bakın yine sona geldim. Her seferinde aslında yaptığımız şey azalıyor. İlkinde fazla sırada yaptık. Şimdi yine bir kum, bir kristal, bir kum alıyorum. Bakın önce bir kristalden geçiyorum. Bir kumdan daha ve yine bir kristalden.
Şimdi buradaki kumdan böyle yukarıya doğru çıkıyorum tekrardan. Bakın yine burada üç tane daha var. üç tane olduğu için sadece üç tane almamız yeterli. Şöyle geçiş yapalım. Hem şeyden bir tane daha yukarıya çıkıyoruz. Bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi yine kristal, kum, kristal ve kum. Burada yine bir kristalden iki kumdan geçiyoruz. Gördüğünüz gibi papatyaların tamamlanıyor. bir, iki, üç, dört. Şimdi üç tane daha kaldı. Şimdi burayı yine üç, altıya tamamlayacağız. Boncuklarımızı. Misinanın çıktığı ters yönden giriş yapıyoruz. Bir tane yukarı çıkıyoruz. Bir kristal, bir kum, bir kristal, bir kum. Yine hep aynı mantıkla devam ediyoruz. Şu yön, e, başlangıçta bıraktığımız ip her zaman elimizin yönünde olduğu sürece yönümüz zaten standart gidiyor. Değişmiyor arkadaşlar. Yapımı kolay. Ben şimdi birazcık ördükten sonra tekrar buluşalım. Şimdi son bölüme geldik. Her zaman e, bu kum boncukları altıya tamamlıyoruz. Şimdi buradakiler, bakın buraya geldik. Şu son kısmı yaptık. Burada bir, iki, üç, dört tane var. Şimdi buradan yukarıya çıkarak yerimi, zeminimi belirliyorum.
Şimdi altıyı tamamlamak için bu sefer iki tane kum boncuk alıyorum. Misinanın çıktığı yönün tersinden tam tur yaptım. Şimdi bir tane daha yukarıya çıkıyoruz. Yani son boncuktan geçtikten sonra bakın bu hala arka tarafta. Şimdi burada bir kristal alıyorum. Bir kum alıyorum. Bir kristal, bir kum. Şimdi yine burada kristalden, kumdan ve kumdan geçiyorum. Ve sonra burası direkt oluştuğu için hemen buradan yukarıya çıkıyorum. Şimdi bu bölüm için bir tane kum, bir tane kristal, yine bir kum alıyorum. Son bağlama bölümü şöyle kristalden, ortada kumdan, tekrar kristalden geçiyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi birebir aynısı oluşuyor. Şimdi bunun şu ip bunlardan geçeyim sağlamlaşması için. Şimdi bunları, bu ipimizi bu taraf bir, birincisini daha kısayla örüyoruz. Bunu birazcık daha uzun tutuyoruz ipini. Şimdi bunları birleştireceğiz. Bunları birleştirirken bu misinanın olduğu tarafı ipi kesiyorum. Ben yine de ihtimale karşı hafif yakıyorum. Bunun da misinanın çıktığı yön böyleydi. Bunları şöyle göstereyim. Şimdi burada üç tane var. Burada iki tane var. Yani şu aralar hep beş olacak şekilde bunları birleştireceğim. Şimdi üç tane vardı. Bu ikisinden de geçiyoruz.
Bakın bu şekilde. Şimdi şuradan karşıya geçiyorum. Buradan üç tane kum boncuk. Bu karşıdan iki tane. Şimdi buradan böyle bakın. üç beş üç beş şeklinde oluşu. Buradan geldim. Şimdi bu üç taneden geçiyorum. Bu tarafta iki tane var. Bu şekilde tamamını örüyoruz. Dilerseniz içerisine cevşen tarzı şeyler koyabilirsiniz. Ama ben şöyle göstereyim. Bunun içerisine sadece normal koli bandını böyle birazcık sertleştirerek bunun içerisine yerleştim. Ve daha sonrasında kalan bölüme de böyle askı aparatı için boncuk bölümü yaptım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.